Ne yapıyor? Sahil kenarında çadır kuran var mı diye mi bakıyor? Bir sesler geliyor lan. Zincire taş, kum bir şey mi girdi? Allah, cam kırığı. Tövbe estağfirullah. Benim cam kırıklığım var. Arka lastiğe bir şey batırmış olmayayım lütfen. Sürüş keyfimin baltalanmasını istemiyorum. Gayet iyi, gayet iyi. Good, good, so good. I feel good. Na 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 na. Feel good. Günaydın. Ufuklara doğru. <laughs> Teyzem sola çekme. Ben sağdan gidiyorum. <laughs> Olsun. Varsın ya.
Day ray ray ray. Ray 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 ray. Ne lan bunlar çat pat. <laughs> Neyin üstünden geçiyorum ben? Oh be. Burada tutuş daha iyi. Bence yani. Hissiyat olarak. Bisiklet geliyor. Hi mister. Günaydın pisicik. Olsun. Varsın ya. Günaydın. 55 yaş üstü heyeti. Pat pat diyenler ne Allah aşkına ya. <laughs> Tamam. İlk defa geçmiyorum buradan ama ilk defa bu lastiklerle geçiyorum. Pat pat çat çat. Allah'ım kafayı yersin ya. İşte sonbahar bu ya. Atmosfer bu ya. Yapraklar solmuş. Düşmüş. Günaydın. Koray Candemir'in sonbahar şarkısını dinleyesim geldi.
Serçe. Minik serçe diyeceğim, olmayacak. Little serçe. <laughs> Bak bu güzel bu oldu. Lan. Bu arada benim tıraş olmam lazım ya. Benim berber Ukrayna'ya mı gitti? Bir yere gitti. Nişanlandı galiba. Evlendi. Balayına gitti. Yok herif yok. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar? Eyvah. Kolay gelsin. Hayırlı sabahlar. Lan kafamıza taş yağacaktı. <laughs> Ama iş güvenliği iyi. Bak yolu kollayanlar var. İyi çalışıyorlar. Dedim ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Ya şu yolun hastasıyım ya. Bu yolun hastasıyım arkadaş. Yağmurla birlikte atmosferi değişti bak bu yolun. Şakadana diye nasıl vites geçti ama. Ayna kolda büyüye nasıl şak diye geçti. Lay lay lay. Lay lay. Lay lay. Lay lay lay. Lay lay. Lay lay lay. Lay ram. Ram. Soranlar oldu nerede bu yalnız sonbahar? Günler geçti, sonra geldi sonbahar. Soranlar oldu nerede bu yalnız sonbahar?
Günler geçti. İyi, kamera hala kayıtta. <laughs> Bakayım. 1 saat 15 dakika olmuş. Şarja takmam lazım. Sonra geldi sonbahar. Uyudum, uyandım. Geldi sonbahar. Cidden böyle oldu ha. Uyudum, uyandım. Hop yağmur geldi, sonbahar geldi. Soranlar oldu nerede? Bu yalnız sonbahar. Günler geç, Allah geçti. Sonra geldi sonbahar. Ulan taşları kim koymuş ona? O taşı oraya koyanın. <laughs> Soranlar o. Oo kuşlar. Nereye gidiyorsunuz? İyiydik ya. Kuşlar. Sen kuşları boş ver evlen. Onlar yerlerinde değiller aşkım. Sakın sen kuşlara uyma. Rabara bara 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 baram. Sen kuşları sevdin ay ay. Ben bekler miydim ay. Nararararam. Sen hala kuşlara hayran. Bara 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 gari bari baram. Ray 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 diraram di bara bara baram. Kedi. Ray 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 ray. Di baram da bara bara baram. Ray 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 ray. Ben bugün bir 2-3 tur içmeler atarım herhalde. <laughs> Bakalım ne olacak.
Bara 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 baram. Ray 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 diraram. Köpek. Bağladılar mı seni oraya? Serbest gibi lan bu. Oraya mı çıkacaksın sen? <laughs> Şerefsiz. Bara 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 baram. Dram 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 dram. Kamerayı şarja takmam lazım. İçmeler limanının orada takayım. Ray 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 baram da bara bara baram. Ben hala kuşlara heyran. Bara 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 baram. Marmaris'te ilk sonbahar turu. Kasım'ın 16'sı. Yalnız Fatih Topçu bir çakallık yapmış. Onu fark ettim. Yalan olmasın, Gökova'ya 13'ünde gitti sanki. Videoda Kasım'ın 15'i diyor. Videoda Kasım'ın 15'inde yayınlandı. Yayınlandığı günün ya da yayınlayacağı günün tarihini vererek video çekmiş. Bu da bir yayıncılık başarısıdır. <laughs> Sanki o gün sürmüş de çekmiş gibi. <laughs> Çekmiş de yayınlamış gibi. <laughs> İzleyen de o hissi uyandırıyor. Zekice.
Ace Pro'nun gözünü seveyim ya. Ekran parlaklığı sıfırda. Standart video modunda 1,5 saate yakın kayıt alıyor. Ace Pro 2'de bu 2,5 saate çıkmış. Ama Ace Pro 2 yok, anasını satayım. Yok stoklarda. Ne ön sipariş verebiliyoruz, ne satın alabiliyoruz. Dert sahibi oldum yine. Derdim yoktu. <laughs> Vay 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 vay. Buraları böyle boş görmek etkileyici oluyor ya. Yalan değil. Hayırlı sabahlar rastgele.
Sağ olun.
Balıkların canını okuyor. Rastgele.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar rastgele.
Eyvallah. İyi günler.
Gelip bekliyorsun. Ya bir tane küçük balık geliyor. Yani ya biz tutmasını bilmiyoruz.
Gerçi de evet ondan çünkü yıllar önce öyle Edirne'de
Evet.
Eyvah. Terletecek bu beni. Şimdi güzel bir şey yaptık. Ceketi çıkardık. Rüzgarlığı giydik. Çünkü ceket hafiften terletmeye başlıyordu. Ceketi gidona sardım. Rüzgarlığımla mutlu mesut takılabilirim. <laughs> Oo, çok güzel. Hava çok güzel. Atmosfer şahane. Kameranın %13 şarjı kalmış. Hemen güç bankasına taktım. Uyuma, yol bilgisayarı. Uyan. <laughs> Bilgisayar da haklı ya. Çok oyalandım. Ray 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 raram, divari vari varam. Belli belirsiz yağmur çiseliyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim. <laughs> Çok güzel.
Yağmur çiselemeye başladı. Çisem çisem. Koşucular yağmur altında koşuyorlar. Ray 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 di baram da bara bara baram. Day di ra ray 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 ra ram da bara bara baram. Day ray ray rim da ra ray ra. Kuşlar. Aslında tam turunç yokuşunun çıkacağı zaman da çılgınlığı yapsam mı yapmasam mı bilemedim ya. Yarın akşam sürer miyim? Soru işareti. Sürsem bile muhtemelen bir sahil yaparım. Koşucular varken sahilden gideyim ya. Turunca her zaman çıkarım. Hayırlı sabahlar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Yağmur başlıyor diye topluyorlar malzemeleri. Kolay gelsin. Şimdi işte yaz koşulları bitti. Kış koşulları devreye girdi. Ayakkabı kılıfı lazım şu an. Çünkü ayakkabıya gelen su direkt ayakkabının içine çoraba. Çoraba gelen su direkt ayağı üşütmece. 250 kilometre sürülür mü Allah için ya? Allah aşkına ya. Sürüyorlar. 250 kilometre ne ya? Ben buradan Aydın'a gitmeyi düşündüm 150 kilometre. Kazadan sonra cesaret edemedim. Hayırlı sabahlar. Benim kesin Aydın'a gitmem lazım bisikletle. Bunu yapmak farz gibi bir şey. Kıran'ı tırmanmaktan daha büyük tatmin verebilir ha. Hem Kıran kadar zorlu da geçmeyecek. Tek sıkıntı yolda geçecek. Ama güzel yanı yol kalitesi.
Ray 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 ray. Bari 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 bari. Günaydın. Tipe bak. Oturmuş oraya. Zehiri alıyor o yaşta. Ray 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 ra bara bara bara. Ray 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 bara bara. İşin kötü yanı diyeyim. Yağmurla birlikte sümüklü böcekler ortaya çıktı ve birçok yerdeler. Üzerlerinden geçmemek lazım yoksa büyük sıkıntı yaşarlar. Yani mutlaka ölürler. Bir tanesini yürürken gördüm. Bir tanesini az önce kabuğunda gördüm. Günaydın.
Günaydın.
Ertuğrul nerede acaba? Görmez oldum ben Ertuğrul'u ya. Bana bir tane kaliteli yağmurluk lazım ya. Fatih Topçu'nun dediği gibi. Bu rüzgarlık suyu içime bırakıyor. Yağışlı havada olmaz bu. Kendini korumuyor bu <laughs> rüzgarlık suda. <laughs> Beni nasıl korusun? Ama ucuzdu ya. Ucuza aldıydım. Fiyat performans. Gökhan Uzuntaş'a sordum. Nobek formalar nasıl diye. Fiyat performans dedi. Nobek'ten bir şeyler alacağım ben. Kafaya koydum. Bir uzun kışlık uzun kollu forma. Yelek var aklımda. Özhan alma diyor ama. Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar ya.
Günaydın. Paşam takılıyor. Nuray Hanım gelmedi ya. İşin şeyi. Gerçi o sakat. Nasıl gelsin koşsun anasını satayım. Pazar günü belki anca koşar. 5K'da. Keyfe keder. Günaydın.
Günaydın.
Gerçekten günaydın. 10'a 20 var saat.
Stabilization. Şşt, araba ne yapıyorsun burada? Şşt. Yolumu şeridimi kapatıyor.